Herkese merhabalar. Elimde gördüğünüz para otuz Ağustos Zaferi'nin ellinci yıl dönümü anısına basılan bin dokuz yüz yetmiş iki yılına ait bir elli lira. Para dokuz yüz ayar gümüş ve yirmi gram ağırlığında, çapı da otuz beş milimetre. Şöyle paraya daha da yakından bakalım. Evet, para proof baskı. Onu da sizlere şöyle göstermiş olayım ve ışığa göre kondisyonu da görelim. Ee, bu paranın satış adedi yüz yetmiş bir bin yüz yetmiş dokuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek adetli, en çok basılmış gümüş hatıra parası. Maalesef böyle kötü bir özelliğe, kötü bir ünvana sahip. Bu kadar çok basıldığından, bu kadar çok ve rahat bulunabildiğinden de maalesef değerli bir para da değil. Videonun sonunda değerini de söyleyeceğim. Şu görsele bir bakın istedim daha yakından. Burada e, Dumlupınar Meydan Muharebesi resmedilmiş, e, gösterilmeye, resmedilmeye çalışılmış diyeyim ama gerçekten e, çok kötü bir çizim var burada. Yani çok başarısız bir çizim var. E, böyle önemli bir gün, böyle önemli bir savaş, Türk ordusunun Yunan ordusuna e, karşı kazandığı böyle bir zafer e, maalesef çok kötü resmedilmiş. Yani çok kalitesiz bir çizim var. Resmen buradakiler çöp adam gibiler yani. İskeletor gibiler, iskelet gibiler. Bakar mısınız görsele? Çok kötü bir çizim gerçekten. Maalesef. Şimdi paranın şöyle bir arka yüzüne bakalım. Maalesef burada da çok kötü bir e, çizimle, çok kötü bir e, görselle karşılaşacağız. Burada aslında e, at üzerinde Atatürk'ü görüyoruz. E, ata binmiş Mustafa Kemal Atatürk görseli var. Fakat şimdi şuna bir bakın, şuna bir bakın, şuna daha bir yakından bakalım. Sizce bu hiç Atatürk'e benziyor mu? Yani bu çizimin, bu at üzerindeki görselin Atatürk'le ne alakası var diyorum. Atatürk'e hiç benziyor mu bu diyorum. Hiç e, yakışmış mı diyorum bu çizim yani. Hiç yakışmış mı? Bu arada şunu da söyleyeyim. E, benim buradaki eleştirim e, Atatürk'e karşı değildir. Mustafa Kemal Atatürk'e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e karşı değildir. Benim buradaki eleştirim bu görseledir. Bu çizimedir. Bunu böyle çizenlere, bunu böyle basanlara, bunu bu şekilde bize sunanlaradır. Yani bunu hiç mi görmediniz, hiç mi kontrol etmediniz? Siz bunu beğendiniz mi? Siz bunu Atatürk'e benzettiniz de mi bastınız, bize kadar bu para ulaştı? Bunu böyle basıp sattınız diyorum. Yani eleştirim buradaki görseledir, buradaki çizmedir. Maalesef bu eleştirilerimi Atatürk'e karşı olduğunu düşünenler, söyleyenler olabiliyor. Bu da beni çok üzüyor. Yani bu eleştirimi Atatürk'e yaptığımı Anlayanlar varsa bir doktora gitsinler diyorum. Videoyu tekrar tekrar izlesinler, sonra bir doktora gitsinler diyorum. Benim burada Atatürk'e karşı herhangi bir hakaretim, herhangi bir kötü sözüm yoktur. Dediğim gibi eleştirim buradaki görsel üzerinedir. Görsel üzerinedir. Evet. Yani bu para birçok kişinin elinde var. Birçok koleksiyonerin elinde var. Ee, açın bakın. E, paraya bir büyüteçle bakın. Elinizdeki telefonlarla bakın. Daha da yaklaştırarak bakın. Bakalım siz bu görsel hakkında ne düşüneceksiniz? Yani e, şu parayı alın. Şu parayı alalım. Bir sokağa çıkalım. Vatandaşlara gösterelim. Bir büyüteçle baksınlar. Ya da ellerindeki telefonlarının kamerasıyla bir yaklaştırıp zoom yapıp baksınlar. Bakalım vatandaş bu parayı, bu paranın üzerindeki kişiyi, bu görseli Atatürk'e benzetecek mi? Başarılı bulacak mı? Ve ne diyecek? Benim eleştirim tamamen bu konu üzerine. Ve şöyle daha da yakından bakalım. üç x'lik şöyle arttırıyorum. Bakın ben de şu an e, ortam ışığıyla, e, sahip olduğum ortam ışığıyla ve sahip olduğum telefonla, onun bana verdiği e, teknolojiyle, bana sunduğu teknolojiyle e, ben de sizlere bu görseli en iyi şekilde e, sunmaya, göstermeye çalışıyorum. Bakın. Paradaki görsel bu. Şimdi bu Atatürk'e benziyor mu? Bunun Atatürk'le bir alakası var mı? Sorun bu. Yani bu Atatürk'ten daha çok Game of Thrones'taki White Walker'a benziyor. Oradaki ak gezenlere, ak yürüyenlere benziyor yani. Burada da iskelet gibi, iskeletor gibi bir görsel var maalesef. Bunun Atatürk'le ne alakası var? Daha da yaklaşalım. Bakın. Görsel bu. Şöyle de bakalım. Biraz küçültelim. Çünkü büyüttükçe bozulabiliyor daha fazla görüntü. Şöyle bakalım. Görsel bu. Şimdi Atatürk bu mu diyorum ben. Eleştirim görsel üzerine. Onu tekrar tekrar üzerine basa basa söyleyeyim. Yani atı bile çok daha iyi çizmişler. Yani burada bir yani at bile daha başarılı çizilmiş. Ama Atatürk ne, neden bu kadar kötü çizilmiş? Onu ben e, anlayamadım. Maalesef durum da bu. Görsel bu. Evet. Sizler bu görseli başarılı buldunuz mu? Buradaki resmi, e, buradaki kişiyi artık kimse Atatürk'e benzetiyor musunuz? E, Sizlerin düşüncelerini de merak ediyorum. Evet, son olarak paranın değerini de söyleyeyim. dokuz yüz lira civarında. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.